Merhaba Terazi Burcu. Ekim ayı ilişki yorumunuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bir iki istek almıştım terazi ilişki açılımı yapılması için geçtiğimiz hafta ama önce aylık yorumları bitirmek istedim. Bildiğiniz gibi iki farklı deste kullanıyorum. Hem size hem karşı tarafa baktığım ve iki tarafın da enerjilerini görmeye çalıştığım bir biçimde. Evet. Aşıklar kartı geldi. Aşık mısınız sevgili terazi? Karşı taraf. Şöyle söyleyeyim. Siz bu karaktere karşı şu an ters bir kupa beşlisi enerjisi içerisindesiniz. Bu güzel bir enerji. Çünkü kupa beşlisi bilirsiniz. Yani düz geldiğinde hep derim benim küstüm oynamıyorum kartıdır. Biraz böyle bardağın boş tarafına odaklanmaktır. Ya da işte hayal, yani biraz böyle melankoliden, depresyondan çalıştığımız bir zemindir arkadaşlar. Fakat ters geldiği için demek ki bu enerjileri, ya bu enerjilere girip çıkmışsınız ve şu an onları aştığınız bir yerdesiniz ve bu karaktere öyle yaklaşıyorsunuz. Ve dediğim gibi yani biraz daha olayın pozitif taraflarına odaklandığınız, daha olumlu bir yerden, iyimser bir yerden süreci değerlendirdiğiniz bir noktada olduğunuzu düşünüyorum ben şu anda bu karakterle olan ilişkinizde. Bu karakter size karşı bir azize enerjisi içerisinde. Yani kalbini, sezgilerini dinlediği bir noktada olduğunu düşünüyorum ve bence doğru davranmaya çalışıyor gibi görünüyor. Yani doğru davranmak derken tabii doğru, yani şöyle laflar var aslında, doğru bir tanedir, hakikat bir tanedir. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani herkesin kalbi hakikati farklı olabilir durumlara, ilişkilere, koşullara bağlı olarak. Bu insan da kendi kalbi hakikatini hissettiği bir yerden size yaklaşıyor ve sizinle öyle bir yerden temas kuruyor diye düşünüyorum. Ve burada o hakikate de sadık olmaya çalıştığı bir noktadan çalışan, sezgileri kuvvetli bir insan olduğunu düşünüyorum. Yani muhatabınız her kimse, aşıklar kartı geldiği için ben tabii direkt romantik bir açılım olduğunu düşündüm. Ama tabii burada yani aşıklar kartı sevgi bağlarını sadece romantik kapsamda düşünmek çok dar kafalılık olurdu herhalde. Keza bu karakter sizi adalet enerjisi içerisinde görüyor. Yani demek ki sizin böyle adaletli, şifalı, adaleti tesis edecek bir yerde, dengeli bir yerden çalıştığınızı düşünüyor hayatta. Bence bir denge var, bir saygı var size karşı hissettiği ve siz yani burada da görüyorsunuz adalet kartında da işte bu, yani terazinin iki kefesi var vesaire ve kılıcı eline almış bir kadın var.
Yani size güvendiğini de söyleyebilirim açıkçası. Bir güven enerjisi hakim gibi görünüyor burada. Siz bu karakterin biraz kaygılı, bazı endişeleri olduğunu, belki bazı paranoyaları olduğunu bile düşünüyor olabilirsiniz. Ya da onu uyutmayan geceleri, fazla düşünen belki tarafları olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Fakat bu karaktere karşı kalbinizde sevgi var. Yani aşıklar kartı geldi arkadaşlar. Ve yani yoğun bir sevgi olduğunu düşünüyorum. Değer verdiğiniz bir insan, kıymet gösterdiğiniz ve kıymet göstermeye de bence devam etmek istediğiniz ki dediğim gibi yani pesimistik bir yerden çalışmamayı seçip aksine daha iyimser bir yerden bu meseleye yaklaştığınız için doğal olarak yani sevgi, neşe, bir araya gelme, bir araya gelmeyi isteme ve bir aradayken de mutlu hissetme enerjileridir bu. Öyle bir yerden çalışıyor gibisiniz. Şimdi bu karakterin size dair kalbi enerjisi para ikilisi enerjisi. Şöyle söyleyeyim, yani para ikilisinin şöyle tarafları vardır. Belki aynı ya bir şeyleri böyle juggle etmek, yani bir şeyleri doluya koymak, boşa koymak, hani ayar bir şeyleri dengelemeye çalışıyor sanki bu karakter kendi hayatında size dair kalbi hissiyatında. Belki yani kaygı dedim ya zaten siz de bu karakteri bir kılıç dokuzlusu gibi kaygılı, evhamlı hissediyor, algılıyor olabilirsiniz ve gerçekten de biraz kaygılı ve evhamlı hissediyor olabilir bu karakter sizinle olan ilişkisinde. Öyle söyleyeyim yani bunun artık hani çok kafada çok düşünüyor, kuruyor olabilir bir şeyleri. Sebeplerini tabii yani burada hani bilmem imkansız. Fakat ama burada tabii bir şey de vardır yani aslında para ikilisinin özellikle başka destelerdeki yorumlarında böyle anaç enerjiler vardır. Hani bir şeyleri diyorum ya hem ev hayatını hem iş hayatını dengede tutmaya çalışıyordur. Belki hayatında belki dediğim gibi bazı eksiklikleri varsa o eksikliklerin buraya yansımaması için mücadele gösteriyor ya da bu ilişkiye, bu meseleye aktarılmaması için belki işte bazı duygusal denge süreçlerinden ya da kendi zorlandığı bir süreçten geçiyor olabilir hayatında başka alanlarda ve bunu da size yansıtmamaya çalışıyor olabilir gibi. Şimdi bu karaktere dair sizin göremediğiniz enerji ne? Para sekizlisi ters geldi. Enteresan açıkçası. Yani biraz böyle şöyle tarafları olabilir. Çok hassas bir insan olabilir bu. Öyle düşündürdü bu bana. Çünkü hani mesela düz geldiğinde işte hızlı öğrenen, çalışan, emek veren, işte alçak gönüllü bir şekilde gerekeni yapıp işte gerekli taşın altına elini sokan bir insandır. Fakat ters geldiğinde biraz belki şu anda en azından Biraz daha böyle hassas hissettiği, belki çok böyle hırslı, çok emek vermek istemediği bir noktada olabilir. Yani size emek vermek istemediği noktada demeyeyim de biraz yorgun olabilir. Çünkü zaten hani diyorum ya, bu insan bir para ikilisi gibi hissediyor. Para sekizlisi çok yüksek bir enerji zaten. Yani ters gelmesi çok normal geldi bana. Bu insan bence hayatında sizinle olan ilişkisi haricinde başka şeyleri de dengede tutmaya çalışıyor. Ve oraları da size yansıtmamaya çalışıyor. O yüzden belki tam anlamıyla full focus burada olmayabilir bu insan. Öyle söyleyeyim yani. Çünkü dediğim gibi başka dengeler var ayarlanması gereken ama sezgilerinden çalıştığı, size de değer verdiği başka bir gerçek. Şimdi bu karakterin size dair göremediği şey ne, ona bakalım. Siz bir imparatoriçesiniz arkadaşlar. Bence siz kim olduğunuzu, ne istediğinizi, ne yöne gitmek istediğinizi biliyorsunuz. Doğurgan, yaratıcı, verimli hissettiğiniz böyle anaç enerjiler içerisindesiniz. Paylaşım enerjileri, maternal enerjiler de içindesiniz. Feminen, dişil enerjinin yüksek olduğu, kendinize güvendiğiniz bir noktadasınız bana kalırsa. Ya şurada hissettirdi bana. Mesela bu karakterin varlığı da keza sizin böyle hissetmenize yardımcı oluyor olabilir. Daha tatmin olmuş, daha mutluluk odaklı, daha iyimser dedim ya zaten, bir yerden artık baktığınız bir noktadasınız. Sevgi enerjisini hissediyorsunuz bu insana. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Ve belki hani bu karakterin de bir para sekizlisi gibi hissediyor dedim ya size karşı ve sizin göremediğiniz enerji. Ama para sekizlisi ters bir para sekizlisi. Sanki yeterince kaynaklarım yok mu acaba benim işte bu işte teraziye verebilecek acaba ya da ben acaba terazi için daha alt kademede miyim? Yani böyle sınıfsal şeylerden söz etmek istemiyorum da kendini sorguladığı ve kendini yetersiz hissettiği bir noktada olabilir yani, öyle söyleyeyim. Yani sizin varlığınız ya da kendisini daha güçlü hissetmek yerine biraz daha zayıf ve hassas hissettiriyor olabilir. Tabii bunun bir dünya sebebi olabilir. Yani mesela insanlar sevgiden korkarlar, aşktan kaçarlar. Çünkü bazen sevgi işte bu hassas taraflarımıza ayna tutar. Belki öyle bir yerde şu anda bu karakter ve bunlarla debelendiği ve bunların içinden çıkmaya çalıştığı bir noktada. Şimdi bu karakterin aşması gereken şey nedir? Yani farkındalıkla, yüksek bilinçten çalışması gereken, daha özgüvenli olması gerekiyor. Zaten para kraliçesi geldi. Bu karakterin daha özgüvenli, kendinden emin, kendine yeten ve size de yetebileceğini bilen bir yerden çalışması gerekiyor. Çünkü bence yani belki bankada milyon dolarları yok ama böyle böyle bir işi var. Yettince, karınca kararınca hayatını sizinle birlikte geçirmene vesile olacak kadar kaynağı olan bir insan ya da Sizinle dostluk kurabilecek, arkadaş olabilecek kadar manevi donanımı, entelektüel, kültürel donanımı olan bir insan. Fakat buralarda bazı sorgulamalardan geçiyor olabilir. Dediğim gibi biraz bir yani özgüven sorunu, bir aşırı bir hassasiyet, bir zayıflık zafiyeti mevzu bahis olabilir gibi göründü bana burada. Ama yine de buna rağmen dediğim gibi kalbi hakikatine göre yaşamaya, doğru olanı yapmaya, kitabına uygun davranmaya da çalışıyor gibi görünüyor. Sizin aşmanız gereken zorluk nedir burada? Ona bakalım. Ölüm kartı geldi. Yani burada demek ki sizin de kapatmanız gereken bir sayfa olabilir. Ya bence zaten siz onu kapatıyorsunuz da dedim ya, bu eskiden belki daha böyle bir kupa beşlisi, o küstüm oynamıyorum, daha kötümser, daha pesimistik, işte negatife odaklanan, bardağın boş tarafını gören bir yerden çalışırken şimdi daha iyimser bir evreye geçmiş gibisiniz. Belki hani şu anda mesele bunların tam bitmediği, yani bunların hala temizlenmesi, arınması gereken yerlerin, meselelerin olduğu bir durum olabilir. Dönüşümdür arkadaşlar. Siz bir dönüşüm sürecindesiniz de keza. Ki bence bu ilişkide bu dönüşüme, bu dostluk da, bu iş projesi de olabilir tabii, bilmiyorum. Vesile oluyor olabilir. Şimdi bu karakter size Ekim ayında özellikle tabii. Bu arada burcunuzun doğum günü, <laughs> şu sıra unutuyorum bunu söylemeyi. Doğum gününüz kutlu olsun sevgili Terazi burcu. Terazileri severim. Evet, hemen şimdi çok da yakınım var terazi. Annem de teraziydi. Şimdi bu karakter size dünya kartı geldi fakat ters geldi. Ters gelmesi bana şöyle düşündürüyor. Ya bu karakter size neyi öğretmek için burada? Yani değil mi? Ben bu soruyu soruyorum. Ve bu soruya karşılık olarak da gelen kart, ay bir ses duydum galiba. Duymamışım. Yani dünya kartının ters gelmesi demek ki ya böyle bir belki kendi içinizde mükemmel olmayan, belki tam böyle vizyonunuzu netleştiremediğiniz bazı hayal kırıklıklarınız vardıysa ya da varsa arkadaşlar, buralara daha yakından bakmaya çağırıyor olabilir bu insanın varlığı sizi. Şimdi dünya kartı tabii bilirsiniz bir tamamlanmadır, bir dönüşümdür arkadaşlar. Değil mi? Yani bir cycle'ın, bir döngünün tamamlanması, bitmesi, tatmin olmuş hissetmektir ve yani olumlu sonuçlar almaktır. Bir kapanıştır artık. Şimdi burada ölüm kartı da geldi bakın. Şimdi bu kart ters geldiği için ve ölüm kartıyla da burada bir dönüşüm sürecinden geçtiğinizden söz ettim ya.
Bu dönüşüm tamamlanmamış bence. Çünkü sizin de belki kendi hayatınızda nerelerde yerinizde saydığınıza dair bir farkındalık getirmek için burada bu insanın varlığı bence. Çünkü böyle bir durağanlıktır. Ve belki ya bir şeyi kapatamamak, içinde bir dönüşümü tamamlayamamak, bir işte sayfayı, yani bir chapter'ı kapatamamak, bir sayfa, bir kitabı kapatamamak, bir kapıya artık hani sırtınızı dönememek ve böyle hani bazı yani geçmişten gelen duygular içerisinde olmaya devam etmektir. Yani bilmiyorum tabii ama şöyle söyleyeyim, bu karakterin varlığı içinizde o kapatamadığınız chapter'lara dair ve yeni baştan açamadığınız o sayfalara dair bir ışık tutuyor, bir ayna tutuyor gibi görünüyor. Belki biraz daha sizin de keza kendi başarılarınıza ve belki hani kendi duruşunuza, onurunuza biraz daha böyle neşeyle yaklaşmanız, daha şefkatli ve kendinizle biraz daha gurur duyan bir yerden çalışmanız, sizin de daha özgüvenli bir yerden çalışıp daha şükür, yani şükür enerjileri içerisine girmek. Şöyle söyleyeyim, sizin şükür enerjileri içerisine girmeniz, daha işte şükran enerjilerine, hayata teşekkür ettiğiniz bir yerden çalışmanız halinde belki o duygusal hizalanma, frekans karşı tarafa da pozitif bir şekilde yansıyacak olabilir diye düşünüyorum bu arada. Yani geçmişte yaşanmış hayal kırıklıklarıyla ilgili bazı duygusal tortular, öyle söyleyeyim, hala bünyenizde, bedeninizde hakim olabilir. Bunların tamamlanacağı bir ay olacağını düşünüyorum ben. Ve belki hani bu insanın varlığı da bu tamamlanmayı hızlandırıyor ya da vesile oluyor olabilir diye düşündüm arkadaşlar. Şimdi evet, ocağı açık unutmuşum. Sesler <laughs> oradan geliyormuş. Onu fark ettim. Şimdi siz bu karaktere Ekim ayında neyi öğretiyorsunuz? Hemen ona bakalım. Değnek beşlisi. Şöyle söyleyeyim. Tabii burada biraz bu karakter... Bir saniye şu ocağı kapatayım. Siz bu karakteri, yani bu karakter şu anda kendi egosuyla ilgili. Belki bir rekabet kafası, işte bir kazanma kafası ya da ya öyle bir yerden çalışıyorsa ki bunlar biraz negatif duygulardır tabii, yani işte çatışmadır. Ya bazen tabii sağlıklı bir zorluktur yani bir yandan da. Ya şöyle söyleyeyim kısaca, yani tüm bu kombinasyon dahilinde baktığında böyle kıskançlık, çatışma işte gibi böyle competition gibi şeyler söylemek istemiyorum. Çünkü bence bu karakter Siz bu karakteri böyle bir level yukarı çıkmaya çağırıyor <laughs> gibisiniz. Ve bu yani aslında sağlıklı bir challenge. Yani sağlıklı bir comfort zone'undan çıkmaya bir davet. Çünkü siz bir imparatoriçesiniz. Ve bu karakterin gerçekten daha özgüvenli davranması gerekiyor. Ve daha özgüvenli bir yerden çalışması gerekiyor. Hani burada bir dediğim gibi yani o kendi geçmiş paternlerinden de çıkarak ilerlemesi gerekiyor. Yani ve hani bunun için ne yapması gerekiyor? Yani bu soruları kendine sorması gerektiği ve buralarla da hani belki içten içe diyorum ya kaynaklarının yetersiz olduğunu düşünüyor. Egodan çalıştığı yerler olabilir mi acaba? Ya da acaba hani kendini sizinle ya da kendini başkalarıyla kıyaslıyor olabilir mi? Sizinle demeyeyim de bence sanki ben burada size layık olmadığını düşünen bir insan var gibi bir enerji aldım. Bilmiyorum ne kadar doğrudur terazi burcu. Aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. Fakat yani diyorum ya, yani duygularını doluya koyuyor olmuyor, başa koyuyor olmuyor. Bir türlü hani ben bunu nasıl döndürürüm? Teraziye nasıl en sağlıklı şekilde işte kitabına uygun davranırım, en hakikatle giderim. Yani burada bir özgürleşmesi gereken şeyler var gibi görünüyor. Yani belki diyorum ya hani terazi daha iyilerine layık gibi bir lüzumsuz bir ego da olabilir burada. Bence hani öyle bir yerden çalışmaması gerekiyor. Bunu aşmak için de biraz daha onun da teşekkür enerjilerinden, sizin varlığınız için ve sizin ona gösterdiğiniz yol için. Ya sanki böyle siz bir zafer olabilirsiniz. Yani sizin gibi bir insan işte bir imparatoriçeyle birlikte olduğunun farkında olabilir. Ve bu da yetersizlik hissini işte daha da tetikliyor olabilir. Biraz daha her şeye rağmen yani o özgüvenden, sorunundan bağımsız olarak şöyle çalışması doğru olabilir. Ya ben yapılması gerekeni yapayım, yani doğru davranayım, değil mi? Yani egodan çalışmayayım. Ki bence öyle de yapacak gibi görünüyor. Yani hani diyorum ya, bu hayatın ve sizin varlığınızla gelen bu challenge'ı ve bu işte bu zorluğu, yani dediğim gibi bir yukarı bir adım ileri gitmek, bir yukarı adım atmak gibi bir challenge olabilir bu. Daha özgüvenli hissetmek için harekete geçecek diye düşünüyorum. Şimdi sizin için bir yol gösterici kart, yayınlanma kartı geldi sizin için terazi burcu. Şimdi burada tabii 5. kart direkt Aslan burcunu anlatan bir kart. Tabii ki Jüpiter yani şans destesinden geldi. Yani sizi böyle gözle görülür hale getirecek bir projenin içinde olabilirsiniz ya da bu ilişki aracılığıyla daha gözle görülür hale gelebilirsiniz arkadaşlar. Ve böyle kendinizi daha yaratıcı bir şekilde belki bu insanla temasınızda daha yaratıcı bir şekilde ifade edebilirseniz Dengeler yerine oturabilir diye düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, mesela bazen bu publicity, yani bu yayınlanma, yayın yapma kartının şöyle anlamları vardır. Mesela anneniz, yani bir anne, ebeveynin mesela daha böyle sizden çok yüksek beklentileri vardır mesela. Hani işte sizin işte çok başarılı olacağınızı, bir star olacağınızı vesaire öyle yetiştirmiştir belki. Yani yetenekleriniz vardır, bu yeteneklerden mütevellit bir yerlere geleceğinizi düşünüyordur vesaire. Böyle bir hani üne, başarıya dair bir istek, arzu söz konusu olabilir. Yani ya dediğim gibi yani bu karakterle birlikte daha gözle görülür bir noktaya taşıyacak olabilirsiniz hayatınızı ve kendinizi. Ve daha böyle bir sizin burada bu meseleyi lead etmeniz, öyle söyleyeyim. Yani bu konuyu sizin lead etmeniz gerekiyor olabilir. Biraz daha sizin hani bir imparatoriçe enerjisi de geldiği için zaten burada size, şuradan şu kitapçığı çıkartacaktım. Size şimdi bu imparatoriçe kartı da geldiği için biraz daha yani liderlik vasıflarınızı bu meseleye aktarmanız gereken ve böyle hani bakın burada bir kadın değil mi? Yani dünyanın üzerinde ışıklara elini uzatmış, yıldızlara elini uzatmış. Dediğim gibi bu ışığı bu karaktere biraz sizin göstermeniz gerekiyor olabilir. Yani lider, hani sizde de zaten dünya kartı ters geldi ya, belki kendi başarılarınıza olduğunuz kişiye, belki siz bile şu anda bir imparatoriçe olduğunuzun farkında değilsiniz ve kendi değerinizi siz de tam bilmediğiniz bir yerden çalışıyorsanız ve hala geçmişten gelen bazı paternleri dönüştüremediyseniz, yani bu enerji tabii karşı tarafa da olumlu etki etmeyecek olabilir. Dediğim gibi biraz sizin lead etmeniz, liderlik göstermeniz gereken, biraz daha bu durumu yönetmeniz gereken ve bir imparatoriçe gibi yani doğurgan, sevgi dolu, verimli, yaratıcı bir yerden çalışarak dönüştürmeniz gereken enerjiler var gibi geldi bana. Şimdi bir tane de ruh hayvanı çekmek istiyorum sizin için. Evet, size de şimdi yani tavşan kartı geldiği için acaba siz de mi biraz böyle korkak, ürkek, zaten dedim ya, yani bu enerjiye çok açık olabilirsiniz şu anda. Böyle bir şey vardır tavşanlarda, böyle donar kalırlar mesela, bilmiyorum yani Türkiye'de, İstanbul'da çok yok mesela. Böyle sokaklarda çok görmezsiniz. Ben burada yaşadığım yerde hep akşamları mesela kedimle dışarı çıkarıyorum onu, sabahları, akşamları ve özellikle tavşanlar akşamları ortalıktalar.
Mesela yani 100 metre öteden görse bile beni dönüp donup kalır yani <laughs> tavşanlar. Yani korkarlar. Her şeyden korkarlar. Biraz böyle hani çok yüklü gelir bir şeyler ya da böyle bir donar kalırlar vesaire ya. Yani bir tavşan enerjisi içerisine giriyor olabilirsiniz ara sıra siz bu karakterle olan denkleminizde. Fakat bana kalırsa yani burada korkudan değil, dediğim gibi daha işte yıldızları görerek, ışığa giderek, yapılması gerekeni yaparak, bu konuyu, bu meseleyi yöneterek ve liderlik özelliklerinizi kullanarak bu karakterle olan ilişkinizi organize edebileceğinizi düşünüyorum. Korkarak, geri çekilerek, umutsuzluğa düşerek ya da işte donup kalıp yani karşı tarafın bir şey yapmasını bekleyerek değil. Burada aktif karakter siz gibi geldiniz bana. Yani burada kaderinin iplerini eline alması gereken, korkudan, geçmiş kaygılardan değil, geleceğe odaklı, daha umutlu bir yerden. Çünkü seviyorsunuz yani sevgi, aşk enerjisi var. Çalışarak gitmeniz gerektiğini düşündürdü bana bu açıkçası. Tabii yani bu kart belki biraz sessizliğe, bir gün mesela sessizliğe çekilmek, bir iki gün sessizliğe çekilmek ve nasıl davranmanız gerektiğine dair belki daha sağlıklı bir rota çizmek, bu meseleyi nasıl yöneteceğinize dair bir bakış açısı geliştirmek ve belki burada kendi yani yeteneklerinizi nerelerde görmezden geldiğinize dair de artık bir bakış açısı geliştirmek gerekli olabilir. Çünkü dediğim gibi yani yayınlanma kartı, bakın Jüpiter destesi, şans destesi, bu karakterle olan dinamik bence sizin için bir şans içeriyor. Ve bu şansı kullanmanız gerektiğini düşündürdü bana. Ve zaten hani dediğim gibi tavşanları da dengeye getiren enerji, hani o korkup donma, kaçma falan gibi enerjileri dengeye getiren şey de aslında biraz daha böyle işte problem çözücü olmaktır arkadaşlar. Karşı tarafı daha iyi dinleyin, daha çok anlamaya çalışın. Problem çözücü, yapıcı olun. Dediğim gibi yönetin, liderlik vasıflarınızı kullanın. Korkmayın, kaçmayın, fazla hassas davranmayın. Kendinizi gereğinden fazla açıklamanıza, çok konuşmanıza falan da gerek yok. Sadece yolu gösterin. Yani burada da bu kadın hani yıldızları artık yani hedef almış belli. Daha yol gösterici. Belki burada dediğim gibi biraz daha imparatoriçe siz olduğunuz için daha maternal, yaratıcı, verimli, doğurgan, daha feminin enerjiyi, feminen enerjiyi, dişil enerjiyi kullanarak bu süreci yönetmeniz ki bence terazilerde de o feminen enerji yüksektir. Böyle çok kibar konuşursunuz, tatlılaştırırsınız meseleyi vesaire. Öfkeli taraflarınıza gitmeyin. Yani çünkü o bence karşı tarafı daha da özgüvensiz ve korkak hissettirebilir. Daha böyle yumuşak, Sakin bir şekilde olayı yönetin derim ben. Liderlik gösterin. Çünkü o vasıflar sizde var. Belki hani olmadığını düşünüyorsunuz ve tamamlanmanız gereken şey de bence o zaten. Tamamlanıyorsunuz ve ayıyorsunuz da bu duruma zaten dedim. Yani kupa beşlisi ters geldi. Daha kendinize de daha şefkatli ve iyimser yaklaştığınız bir noktadasınız. Bu karakter aracılığıyla da zaten siz içinizdeki o liderlik vasıflarının varlığını hem keşfedip hem de daha aktif bir şekilde kullanacak bir algoritma ve dediğim gibi yani kendi kaderinizi oluşturmak, kaderiniz için emek vermek ve kaderin iplerini de eline almak enerjisi var burada. Bunu yapmanız gerekiyor gibi geldi bana. Yani açıkçası sevgili terazi. Bilmiyorum neyin içinden geçiyorsunuz. Merak da ettim şimdi. Aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Umarım uyumlanabildiniz. Uyumlanamadıysanız size iyi gelen yerleri alın, gerisini bırakın. Sevgiler, hoşça kal.